Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün boru yayacağız. Su motoruyla sulanan bir tarlamız vardı. Şimdi bir kere su vereceğiz. Onu da kanaldan suladığımız için su motoruyla ayarlayacağız. Boruları dizdik. Tabancaları da koyduk. Şimdi su motorunu falan ve alıcıyı koyacağız. Sonra tarlaya geçeceğiz. Video başlangıcımı da evden yapmak istedim. Evet, biz tarlaya geldik. Hava da biraz rüzgar, yine sesim anlaşılacak mı bilmiyorum ama şimdi su motorunu yerleştireceğiz. O da biraz uzakta olduğu için yani şöyle sazların dibine doğru yerleştireceğiz. Onu traktörle şey yapacakmışız. Su motorunu da şöyle kendi elimizle buraya götürdük. Su motorunu ayarladıktan sonra boruları tarlaya dizeceğiz. Sonra da pek bir işimiz kalmayacak. Yani boruları yerleştireceğiz falan. Sonra su motorunu hava durumuna göre, yani rüzgar durumuna göre çalıştırıp eve döneceğiz. Belki sonrasında boru falan da toplayabiliriz, bilmiyorum. Ona bakacağız. Şimdi gidiyoruz. Burada çok yani aslında burası kurak diye geçiyor tarlamız. Çünkü çok fazla suyumuz yok. Yani burada bazen kanalda su oluyor, bazen olmuyor. O yüzden biz de şey yapmayı tercih etmiyoruz yani. Kurak diye geçiyor. Yani zaten çok bir verim aman aman almıyoruz diğer tarlalarımıza göre. Ya burası boş kalmasın, anız kalmasın diye ektiğimiz bir tarla. Yani çok fazla bir verimi de yok. Daha önce hiç sulamadık da. Ve kendi kendine oluyor. Ne olur ne olmaz diye de bir kere su veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi boruları indirmeye başladık. İki tanesi birden geliyor. Abimle birlikte bir yandan indiriyoruz, bir yandan takıyoruz. Şimdi en son su motorunu ayarlayacağız. Takalım.
Tak. Evet arkadaşlar, neredeyse bitti. Yine ben çekim yapıyorum diye hava esiyor. Dün o kadar sıcaktı ki sırf çok işimiz var konuşamayacağım diye çekmedim. Çok güzeldi. Şu an o kadar çok rüzgar esiyor ki. Yani şu an konuşurken sesim geliyordur muhtemelen az ama yani tarla neredeyse bitti. Hep konuşmaya çalıştım ama hiç sesim gelmiyordu. Ayrıca burası yulaf. Yani genelde her sene buğday ekiyoruz ama 3-4 senede bir de yulaf ekelim diyoruz. Yine de bir önceki tarlamıza göre buranın yulafı daha güzel. İki tarlamız yulaf. Ne oldu abi? Son tabancaları takıyorum. Tapa takacağız mı buraya?
Bunu sola sakladı mı? Ters takıyor. Kafayı tak.
Su motorunu ayarlayacağız. Dizmemiz bitti, taktık. En baş ve en son açık bıraktık. İçinde pislik veya kum çok fazla. Onlar temizlensin diye. Biraz su aktıktan sonra onları da kapatacağız. Şimdi su motorunun yanına gidiyoruz. Su motorunu taşıyacağız. Sonra son ayarlamaları yapıp çalıştıracağız. Şimdi su motorunu yerleştirmeye çalışıyoruz. Abim biraz kazmıştı.
Az daha mı yanı gelecek?
Biraz daha sola geleceğim. Heh.
Tamam. Tamam. Evet, bu işlem başarılı. Şimdi kalın boruları takacağız. Şurada yola şey yaptığımız için kenarı kazdık. Geçebilmeleri için. Yol çok fazla oturduğu için orayı kazamadık. Kenarını kazdık oradan. Geçerler diye ümit ediyoruz. Şimdi kalın boruları takacağız. Hatta takıyor abi. Ondan sonra birleştirip su motorunu halledeceğiz. Alıcıyı falan ayarlayacağız. Sonra çalıştıracağız. Heh. Tamam. Evet abicim, benimle çalışmak nasıl bir duygu?
Seninle çalışmak mı?
Evet.
Valla işi biraz bilsen daha iyi olacak ama
Sırf kameralara oynama, doğruyu söyle.
ya boru işinde mandal mandala takmaya uğraştın ya, orada ben şaşırdım yani açıkçası.
Hayır, hayır. <laughs> Mandallı boruya mandallı <laughs> şeyin <laughs> tabancanın ucunu takmaya çalıştım.
O nasıl da girmiyor değil mi?
Şimdi önemli olan şeye geldik. Su motorunu çalıştıracağız. Ayarlayacağız.
Çuvalı geçse.
Şu ovayı geliyor. Şuraya koysam.
Şunu
Evet. Şurası tam oyuk yere geliyor. Yamuk oldu.
çok mu?
Evet. Heh, böyle iyi. Şey. Geldi mi? Tabancalar yavaş yavaş kalkmaya başladı. Ama iki uçta da tapa vardı. Onları takmadık. Şimdi biraz su aksın diye bekledik. Biraz da aksın, sonra en sondaki tapayı takacağım. Evet, sondaki tapayı taktık. 2-3 tane tıkalıymış, onlara baktım.
Şimdi kontrol ede ede gidiyorum ama sondan bir önceki tabanca çatlamış. Onun yerine yeni bir tane tabanca gidecek. Ona baka baka gidiyorum. Dönüyorlar mı diye. Yani tazik yine bayağı iyi. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıktım. Abim de arkamdan geliyor. Ben diğer su motoruna gideceğim, bakacağım. Orası da yulaf. Burası da yulaftı. Orayı dün akşam çalıştırmıştık. Sabah da çalıştı. Şimdi kanaldaki suya bakacağım. Çünkü kanalda biraz su az. Hava yapmaması için gidip bakacağım. Ben kontrol edeceğim. Ondan sonra da eve gideceğim. Herhalde bir öğlen yemeği falan yeriz. Çünkü yani rahat 3 saattir falan uğraşıyoruz. Ne kadar o kadar çok çekemesem de. Yani biraz zor oldu çünkü sıfırdan kurduk her şeyi. Boru falan da hiç yoktu. Ana at falan derken anca oldu. Evet, diğer tarlaya geldim. O da burada çalışıyor. Burayı dün kurmuştuk. Su çok fazla yoktu. O yüzden böyle biraz çoğalsın diye buraya koymuştuk. Buraları biraz yulafa sararmış, keklik almış. O yüzden onun tarla falan gayet iyi. Biraz rüzgar var ama yine de çalışıyor. Yani sıkıntısı yok şu anda. Evet, eve geldim. Abim benden önce gelmiş yine. <laughs> Sözde ben erken gelirim diye beni önden yollamıştı. Şimdi kameramın şarjı biraz azalmış. Onu şarja falan takacağım. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi su motorunun oradaki yulafı değiştirmeye geldik. Su motoru çalışırken değiştireceğiz. Diğer türlü çalıştırmak zor oluyor.
Sanki bağırıyor.
<laughs> Eşek bağırıyor da. Kankammış. Of, sen de olmasan ha beni kim güldürecek? Böyle tarlanın ortasında.
Neyse bunu bir daha gireceğiz.
Yani benim bu kadar gücüm yetiyor.
Şöyle takalım. Kafayı. Dur tabanca takacağız.
Bak senin kafan karışabiliyormuş orada.
Tabanca takmayacağız oraya. Senin kafan karışıyor gel. Sana uygun.
<laughs> Tabii.
Evet.
<laughs> Neyse bir şey.
Seni dinlememe gerek değil, bir kez daha anladım sana.
<laughs> Sen top takacağım dedin. Neyse ben muhatap olmuyorum. Bunu ne yapacağız? Onu.
Oradan bir boru daha getir. Bunu ekle. Bunu da tak onu sonra.
Buraya koysana, bu boruyu geçelim.
Tamam, alırız onu. Takacağız ya onu da. Sökeyim mi bunu?
Dur. O bir boruyu da arkaya götür, o boruların yanına. Sök sen o boruyu arkaya götür.
Al.
Ha, bu boruyu arkaya götür.
Anlayabiliyorum bir iki defa söyleyince. Şimdi tarlanın sonundan bitirdik. Şimdi abim su motorunun oraya gidiyor. Su motorunu ayarlayacak. Sen gelme dedi. Aşağıda motor bisiklet kaldı çünkü. Onunla gelecek. Canım abim beni düşündüğü için, beni yormamak için sen burada bekle dedi. Şimdi ben tarlanın başındayım. Bekleyeceğim. Sonra değiştirecek çok tarlamız var. Bir tane upuzun bir tarlamız var. Yani kaç tabanca bilmiyorum. Bayağı bir tabanca. Onu değiştireceğiz. Birkaç tane daha var. Öyle. Eğer hava böyle yumuşak olursa sabah yaydığımız yulafı da çalıştırırız. Duruma göre bakarız ona da. Böyle vakitlice geldik. Birkaç saat dinlendik. Şimdi yeniden boru değiştirmeye devam ediyoruz. Sabah yoktu. Şimdi yeniden değiştirdik. Biraz ıslaktı. O yüzden biraz zor oldu. Soluk soluğa abimle uğraşa uğraşa bir boru değiştirdik ve daha fazla var. Daha abimle uğraşırız. Şarjımın yettiği yere kadar da sizinle beraber çalışmaya devam ederiz. Şimdi buğday tarlasına, kendi kuyumuzun olduğu tarlaya geldik. Şimdi boru değiştirmeye devam edeceğiz. Abi sen bu işi biliyorsun. Beceriyorsun yani. Ha bir de ilgilensen ooo. Bir de ilgilensen diyorum ooo. Maşallah maşallah. Bu hattı da bitirdik. Şimdi abi motor bisiklet almaya gitti yine. Ben yine bekliyorum. Benim yorulmamam için bana abim iyilik yapıyor. Neyse. Şimdi buraya çalıştıracağız. Tabancaları kontrol edeceğiz. Bir iki yer daha var. Kalan yerleri sabah yapacağız herhalde. Hem şimdi yaş değiştirmek daha zor oluyor. Hem de yani sabah şu an hazırladık. Bazıları yarın akşam çalışacak. Onları da yarın sabah halledeceğiz. Zaten birkaç yeri abim bitirmiş tamamen suyunu.
O şekilde yavaş yavaş yapıyoruz. İnşallah biter. Bu birinci suyumuz. Bir daha sulamayız diye düşünüyoruz. Çünkü biraz güzel yağmış yağmur. Zaten çıkım suyu da vermiştik. Yani aslında çıkım suyuyla birlikte bu iki tane su olmuş oluyor. Yani geçen sene iki defa daha vermiştik son zaman ama inşallah biraz daha yağmur yağar. Hem ekilmiş olan pancar kabaklara falan iyi olur. Ekiliş neredeyse bitti. Mısırı şirket ekecek. O daha ekilmedi. Tohumluk ekeceğiz. Birkaç güne geleceklermiş. Ay çekirdeğini de anlaşmalı ekiyoruz zaten şirkete. Onda da bir kere babalar ekilecek. Sonrasında bitecek. Diğer sıra babaları galiba bir hafta önce ya da 2 hafta önce ekmişti abim. O şekilde şimdi buğdaylar sulanıyor. İnşallah yağmur yağar. Yeşiller sulanmaz. Yani yeşilden kastım pancar, ay çekirdeği falan yani. Biraz güneş geldi de <laughs> yüzüm aydınlandı. O şekilde. İşte sonrasında buğdaylardan borular toplanır. Yeşillere yayılır. Mısır ve ay çekirdeği önce ara çapası falan yapıldıktan sonra en son sulamaya başlar veya eğer çok kurak giderse veya sulayın derlerse tabancayı boruları yayar. Onları da sularız. Sonrasında damlamaya çekeriz. Yani o şekilde. Bakalım zaman gösterecek, hava durumu gösterecek. Neler nasıl olacağını. Şöyle daha aydınlık oluyor. Evet. Öyle. Biz devam ediyoruz değiştirmeye. Evet. Tarladan geldik. İşimizi bugün erken bitirdik. Abim beni çok sevdiği için bugün az yordu ama sabah kaldırırım dedi. Neyse sorun değil. Değil mi abicim?
Evet.
Evet.
Bu sabah kalkmadın, yarın sabah kalkacaksın.
Evet, bu sabah abim yine beni çok düşündüğü için kaldırmadı. Allah razı olsun. Bak benden bir sevap kazandı.
Evet. Şu vicdanım olmasa sana var ya.
Ay. Neyse, videonun başında ve sonunda bizi güldürdüğün için teşekkür ederiz. <laughs> Şimdi çizmelerimizi çıkartıyoruz. Sonra eve gireceğiz. Akşam köyümüzde mevlüt var. O yüzden bugün tarla işlerini erken bitirmek istedik. Erken bitirdik. İnşallah sabah devam edeceğiz boru değiştirmeye. O şekilde. Ama ben videomu buraya kadar yaparım. Çünkü çok uzun olursa sıkılırız. Hep yani boru değiştirecek zamanda geçmesin. Belki yarın daha farklı bir vlog halinde atarım. O şekilde. Hem akşam oldu. Hava biraz bulutlu. Yağmur yağar diye düşünmüştük ama yağmadı. İnşallah gece yağar veya yarın yağar. Hayırlı yağmurlar olsun inşallah.
O şekilde. Yani yağmur yağsa da artık biz sulamaya herhalde devam ederiz. Bilmiyorum, yağmurun yağış şekline göre, miktarına göre değişir. Bahçemize daha ekmedik. Hala boş. Biraz ot oldu. Dışarıdaki bahçe çok fazla otlanmıştı. Abim ilaçlamış, bayağı sararmış otlar. Öyle bakalım. İç bahçede hava durumlarına göre bir iki hafta ekilir herhalde. Yani Haziran girmeden ekiyoruz genelde, Mayıs ortasında falan. Öyle. Evet. Beni izlediğiniz için, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.